İkinci deneyimiz oksalat aranması deneyi. Bu deneyi birinci deneyin devamı olarak yapabiliriz. Çünkü bu deneyde de ilk adım olarak hidroklorik asitle taşı çözdürüyoruz. Biz zaten taşımızı çözdürmüştük. Sizin için bir tane daha taş çözdük. Bu iki taş çözeltisinin şimdi oksalat var mı yok mu diye bakacağız. Oksalat aranması için eğer ilk deneyde hidroklorik asitte çözdürdüğümüzde ısıtma yaptıysak muhakkak tüpleri soğutuyoruz. Şimdi ilk başta oksalat aranmasında amonyak ilave ediyoruz taşlara. Amonyağı yavaş yavaş ilave ediyoruz. Böylece hidroklorik asit nötrleşiyor. Eğer oksalat varsa bir taşın içerisinde beyaz bir bulanıklık veya çökelti oluşuyor. Şimdi ilk tüpe ekliyorum. Damla damla. Bakın beyaz bir bulanıklık oluştu. Gördüğünüz gibi iyice bulanıklaştı. Şimdi ikinci tüpe de ilave ediyorum. Aynı şekilde ikinci tüpte de beyaz bir bulanıklık oluştu. Ancak son bir adım olarak bir de %30'luk asetik asit ilave ediyorum. Eğer asetik asit ilave ettiğimde bu bulanıklık kaybolmuyorsa taşın içerisinde oksalat vardır diyor. Eğer kayboluyorsa oksalat yoktur diyorum. Şimdi bir de asetik asit ilave edeceğim. İlk tüpe ilave ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi bir değişiklik olmadı. İkinci tüpe ilave ediyorum. İkinci tüpte ise bulanıklık kayboldu. Farkını görüyorsunuz. Demek ki bu tüpte beyaz bulanıklık kaybolmadığına göre oksalat vardır demek oluyor. Bu taşta ise oksalat yok anlamına geliyor. Bu deney bu kadardı. Teşekkür ederiz.